Nereye geldin kız?
Merhabalar arkadaşlar, ben AyazAli. Bugün sizlerle birlikte e, çok güzel şeyler yapacağız, bilmiyorum. Ah, bu ne? Kanları kanları herhalde takip edeceğiz arkadaşlar.
Hı?
Burada kan var. Kedi var. Kedi. Kan böyle gidiyor kapımın oradan. Kapımın oradan gidiyor böyle. Vay, kanları takip edeceğiz.
Mehmet menemen de var Feyza.
Demek ki bir macera var bugün arkadaşlar.
Yoğurdun yarısını değil sana ya.
Her şeyin yine getiriyorum ben.
Ne yok?
Buradan gidiyoruz.
Ya iki adam olsun
Şurayı kıracağız galiba.
Hazır yoğurt. Ben hazır yoğurt aldım ya Şefan gelince.
Allah, kırdım.
Tadı yok ya.
Allah arkadaşlar.
Şu şeyde her an kızarlı ineğin sütünü
Onlar benim eşyalarım da.
Öyle oluyor. Kızarlı.
Kusuruna bakmayın.
Ne?
Yani. Şimdi şurayı kapatacağım.
Sizinki size de mi kalan öyleydi? Evet. Kızarlı ineğin sütü.
Uçabilirdim aslında.
Ne koyayım sana? Fıstık.
Mehmet'ten al ya. He.
Şimdi şunu takalım.
Mehmet mi ya?
Şimdi buraya bir tane köy oluşturmuştuk arkadaşlar.
Anayla
Bir tane köy yapmıştık.
Ne yersin?
Arkadaşlar. Şimdi kanları takip etmeye devam. Ben şunları bir envanterimden atayım.
Dur sana.
Kanları
Baba. Bunlar yani.
nereden gideceğim?
Kime geldin sen? Babaanneye mi geldin?
Buradan.
He?
Nereye arkadaşlar?
Babaanneye mi geldin?
Aa! Şurayı kıracağım, kıracağım. Kırıyorum. Kırıyorum arkadaşlar. Bir daha bunlar çıkmayacak, tamam. Şimdi seni öldüreceğim.
Bekliyorlar mı?
Ben seni öldüreceğim. Öldü. Tamam. Köylüler iyi. Arkadaşlar şimdi abi kan daha buldum. Aa, buralar gizemli işler.
Güzel.
Oh, şimdi buradan şöyle gideceğiz.
Baba. Aha dedi. Ha. Ne yapıyorsun baba?
Arkadaşlar bizi bir yere götürüyor ama nereye götürüyor bilmiyorum. Orada bir şey yok.
Sen kızım nereye sağla lan?
Şimdi aa, ota bak, çok güzelmiş. Keşke benim olsun ama neyse.
Elinde koluna sağlık ana.
Nerede? Kan
Soba daha yeni tutmuş ana.
geriye sürüyor.
Yaşadın mı attın sobaya?
Buraya götürmemiz, buraya götürüyorum.
Hı.
He, ya çok.
Buradan böyle.
Ondan. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
Ya o da bayağı.
Bir bakıyorsun.
Hmm.
Bu da bayağı.
Olmaz. Olmaz.
Hmm. Arkadaşlar bir tane kan buldum ama yamacı yok.
Ben bir alacağım gidip gelip şey yaparsınız.
Bir gözümü ee, ne yapsam ne yapsam ne yapsam ne yapsam kanlar buradan.
He? He.
Şöyle gidiyoruz.
Güzel makarna versin.
Tamam, ben yolumu biliyorum abi. Yolumu buldum abi. Aa, burada bir yer var. Burada da kan var bakın. Aha. Buldum işte. Buradaymış, tamam. He, Among Us. Aa, ben buraya gelmemiş miydim? Aa, birazdan bana eşyalar gelecek galiba.
Tamam doğa seni seviyorum.
Aa, eşyalar buradaymış. Şimdi benim adım İmparator ondan sonra arkadaşlar <gasps> bunu demiştim işte. Among Us diyor. Kıralım tabelayı.
Bir bak bakayım iyiymişim.
Ne gelecek? Allah ne olur masum, ne olur masum gelmesin.
Babaanneye.
Ya nasıl ya? Dur arkadaşlar, bunu kabul etmiyorum şimdilik.
Babaanneye mi geldi? Olmuş babaanne sana.
Bakalım bu neymiş.
Sana kurban olmuş babaanne.
Masum bu.
He.
Yok, şunu alacaktık.
Babaanne kurban olmuş.
Bu neymiş? Masum. Ya arkadaşlar bir sürü şey var ya. Bu mu impostor? Ben impostor alacağım abi. İyi yapacağım ben. Aa, burada ya da masum yazayım bari, masum.
Büşra, pekmez var mı çocukların?
Masum yazayım bari arkadaşlar.
Alayım pekmez.
Tamam oldu.
Tamam. Şey nasıl istiyorsun? Mama da vereyim ya, mama ne? Mama ne? Başka bir şey yok.
Masum.
Ben onu sorayım, sorayım.
Sırayla tüm kitapları dinleyeceğim.
Buraya maması neydi budur. Buradan pekmez de buradan alayım.
İmpostor. Şimdi sen buraya. Sen de buraya. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir daha çekelim. İmpostor ve ne? Arkadaşlar ben impostor alıyorum. Şimdi kardeşim masum. Masum yapacağım. Buraya yine geldi. No no no. Masum. Şimdi ben katili seçiyorum o zaman arkadaşlar. İmpostoru seçtim. Tamam. Tamam, şimdi bu köylüleri öldürme zamanı. Şimdi bir tane daha gelsin. Dın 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 dın. Gel arkadaşlar. Şimdi oyun başlasın. Dın dın. Ve oyun başladı. Dur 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 dur. Şunu öldürüyor. Arkadaşlar kan çıktı. Şu çocuğu öldürdüm.
Şunu şöyle.
Tamam.
Arkadaşlar katil katil katil. Evet bakın.
Şu an Ayaz nerede oturuyor ha?
Kan varmış.
Şeyde.
Üşümüyor mu oğlum?
Yani.
Nerede oturacağım?
Dayanıyor ya. Üşüyor musun? Bak hadi
Üşüyorum ama.
dur bana dön dur. Bana bakmayınca kızıyor.
İnekler nerede?
Dışarıda. Bana dönmeyince kızıyor kızıyor.
Üşümüyor abi papağan.
Bir şeyin üstüne otur orada. Çek orada. O ne? Babaanne? Babaanne.
Altı yüz tane nerede lan? Şimdi Ayaz öldü, öldü, öldü.
Kaynadı.
Oo, şu kanları da temizleyelim.
Ne diyor? Ne diyorsun kurban oldum?
Şöyle ellerimi yıkayayım, tamam.
Ne diyorsun çizili?
İmpostor oldum var. Ben bir öldüreyim. Pembe öldüreyim. Pembe bak bana söyleme. Aa, kafam. Aa, acı acı yapma.
Ayaz gel şurada otur.
Au. Yok.
Şurada otur öyle oyna. Olurum sizi yaradana, yaradana, yaradana verini. İlahi verip de verini, verini, verini. Ay, ay, ay. Bu kimin meleği?
C E C
Bu kimin meleği? Bu kimin melekleri kız?
U yapma ya.
Bu melekler nereden gelmiş?
Mallara saman verdin mi?
Biz yok.
Benim adım İmparator.
Bu kimin melekleri kız?
Ayazlar.
Meleklerine kurban olmuş babaannesi. Meleklerine yerine kurban olmuş babaannesi.
Ayazlar. Kan.
Oh, hoppa lay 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 lay.
Burası açık olabilir zaten ama.
Hoppa lay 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 lay.
Kan.
Canımın içi. Hop.
Bir kişinin
Hoppacık.
Emin aşıları gelmiş yani.
söylüyorum.
Hop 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 hoppacık.
Hmm, bunun için
Emin aşıları gelmiş elinde.
Hop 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 hoppacık.
benim adım İmparator.
Hop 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 hoppacık.
Emin kulları gelmiş ha.
Ha, meleklerim gelmiş, güllerim gelmiş.
Emin kulları emin. Emin.
Ay kanlar.
Aha anne burada.
Aha babayım.
Kanlar.
Hı hı.
Buraya şimdi hayvanlar salarım.
Olurum ben sizi yaradanım. Böyle bakıyorum.
Şimdi şuradan bir tane hayvanlar salarım.
Orada bir şey gördüyse Kadir amca.
Bir hayvan salacağım buraya.
Orada bir şey gördüyse ona sahip. Kimi?
Buraya biraz creeper mı patlatsak?
Nereden sen bunu taşıdın? Salonda.
Canım
Şimdi buraya bir tane creeper
Soğan mı?
Cemal alışkın mı ya?
koyacağım.
Alışkın bak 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 bak.
Acımasızlık bu.
Hoppa lillalay.
Dediğim gibi.
Hoppa lillalay.
Acımasızlık.
İnna inna.
Creeper yumurtası.
Hı.
Ah.
Evet, creeper.
Bakayım.
Diyorlar mı galiba şeyler? Hı hı.
Selamun aleyküm.
Ne oldu anne? Olurum. Yavrum.
Şimdi olmadıysa
Neyse salata. Salata baktı diye kurban olurum. Patladı. Bunu çiğneyeceksin, eriyecek. Kurban oldu. Yeşil mi? Dışarıya. Nane mi? Dereotu mu ne var içinde? Ha.
peki bu uyuyamıyor.
Dereotu.
Aa, kaçın. Bilali.
Hadi bak.
Şimdi örümcek koyarsam
Sen yürümüyor musun daha?
Soğuk
Yürümüyor musun daha?
örümcek de koyalım.
Yürümüyor musun?
Örümcekler.
Hı?
Örümcekler gel.
O iyi zorluyor da yakında herhalde demirde.
Örümcekler gelin, örümcekler.
Yürü buna ya, yürü. Yürü ben, yürü, yürü.
Örümcek.
Yere koyunca dönüyor, kıpırdıyor.
Ne oldu lan? Tamam lan siz.
Gel. Sesini yediklerim.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Saat koyayım sen şuraya saat.
Bu dayısına benziyor.
Kim?
Saat, saat,
Niye?
Değil mi?
saat.
Sana benzetiyor.
Ben
Sana benzetiyor işte baba bunu.
sana mı?
Alright.
Aynısı.
Yok ben ben.
Güneş, güneş, güneş.
Aynı babası. Güneş telefonu gördükçe zor
Hii, ay ay ay, ebeyi yeni bildi bu. Ebeyi bildi, bildi, bildi. Ebeyi bildi, bildi.
Anne.
Kiloyu geçti abi dayısı.
Dua sen bilmedin mi? Dua.
Ding ding ding
Tamam.
Sen ebeyi bilmedin mi?
ding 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 ding.
Götünü yediklerim bilmedin mi?
O zaman
Dede.
Dedesi, amanın
o zaman
Dede.
dedesi, amanın dedesi.
Ha.
Dede kaçmış gel. <laughs>
Niye gelmiyor oğlum?
kardan adam.
Amanın.
Allah Allah.
Kardan adam.
Dedesi yemiş bunları. Yemiş kız.
Şimdi kardan adamları kar.
Tamam annem istediğini ya.
Kar, kar.
Kızın kollarım ağrıdı vallahi ya.
Şimdi buraya şeyler koyacağım ben şimdi.
Hop. Vallahi kollarım ağrıdı sen.
Acaba ölecekler mi?
Hop.
Benim adamım burada.
He?
Yalama kızım.
Ölecekler mi acaba?
Ağzını vurma oralara.
E oralar ama.
Aa, bilmiyor.
Ama.
Bak bak.
Karlar yapın bari.
Güneş, güneş, güneş.
Aa, bunlar erimiyor burada arkadaşlar.
Tamam.
Gördünüz mü?
Uy, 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 nereye geldin ya nereye?
Neyse şu karlar da gitsin be. Bal kabağı koyayım. Kar, kar yapacağım her yeri.
Nereye çıkacaksın kız?
Kar, kar.
Nereye çıkacaksın?
Duacığım, kurban olurum sana Dua.
Nereye?
Her yeri kar yapmak istiyorum. Çok güzel oluyor.
Prensesim,
Yürü anneciğim.
Sadece içeridekini kırsam yeter arkadaşlar.
prensesim benim. Tamam kaldırıyorum. Kaldırıyorum. Hoppa, hoppacık, hoppacık, hoppacık.
Kafayı vuruyorsun, kurban oluyorsun kafayı, kafayı. Kafayı vuruyorsun. Fıstık.
Kurban olurum sana.
Bak bak bak
Bunları
Sana
bak bak bak.
koyuyorum.
Kafayı vuracağım kafayı.
kurban olurum ben. Aman.
Kafayı vuracağım fıstığım ben.
Kurban olurum size ben. Oy.
Buradakileri kırayım.
Yap ablası yap.
Güneş.
Şimdi buraya kardan adam saldır.
Sana gülüyor ablası.
Kardan adam saldırısı yapacağım şimdi.
Güneş.
Hı.
Bir tane kardan adam yapacağım şimdi oraya.
Oğlum ne konuşacağız?
Kardan adam saldırısı.
Tükür hayır. Tükür.
Çünkü kardan adamlar çok güzel oluyor. Bir sen, iki sen.
Anne güneş.
Bak yukarıda bağırdı.
Hadi yukarı çıkarın siz bunları, ben toplayayım
Aa,
Onu nerede belirledin sen onu?
burayı. Koyduysun.
bunları kırsam yeter mi?
Hı? Onu nereden belirledin kız? Isırayım ben. He? Isırayım peki.
Sınırsız kar.
Soğuk.
He? Bir ısırayım şu pabuçtan.
Elime imparator.
Hı?
Burası soğuk.
Hı?
Şuradan öpeyim mi?
Oo,
Burası soğuk.
Soğuk, soğuk, soğuk.
şimdi şöyle.
Yukarı çağırdın yukarı.
Sabah da belde yakıyorum sobaları.
Şimdi bu, bu golemden yapayım.
Aa.
Bu golem yokmuş.
Hiç durmadan vuruyorum, hiç durmadan.
Şimdi karlar yapacağım.
Şuraya bir
Sınırsız kar olacak artık.
Hmm.
sobayı nerede kullanın bir?
Sobaya yakar.
Eee.
Anne.
Bu verin.
Güneş can, güneş can, bal güneş, bal güneş, can güneş,
Ben böyle yapmaya başladım.
Eee.
can doğan, bal doğan, gülüm benim.
Eee. Eee. Eee.
Burada karlar olsun.
Eee.
Kar kar.
Tamam keklik.
Her yer kar.
İyi ettim bunu yaptım.
Hı.
O kendi mi karaldı?
Oo, karlar.
Kendi karar yani aslında şey.
He, kendi karaldım, kendi yapıyorum, ısıya göre.
Benim adım İmparator.
Eee. Eee.
Çünkü ben olmuştum.
Eee. Eee.
Hop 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 hop. Babaannem benim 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 benim.
Evet.
İki blok koysam yetiyor zaten.
Mama.
Anne.
Mama.
Güneş kucağıma vurdu.
Aa, şöyle burada bal kabakları var.
Sen okula gitmiyor musun?
Okul yok ki, tatil ya.
Ha.
Bu hafta
Oy oy babaannem bu yedi mi Ayaz mı?
Elimde elimde.
almış biraz.
Dua yiyor mu?
Karlar eriyor.
Ha, nerede kal?
Hoppa lay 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 lay.
Eee.
Her yer kar
Lay.
Eee.
olmuş ya.
İyi.
Hadi öyle deme deme.
İyi.
Yukarı kaldır hadi. Yukarı kaldır ben.
Hadi sofrayı kaldır sofrayı. Güneş. Hoppa. Hoppa.
Yukarı kaldırmıyor musun sen?
Pembesin bebek. Pembesin bebek.
<laughs> O bebekleri verene kurban olayım ben. O bebekleri, bebekleri, bebekleri. Yerim kirpiklerini veren Allah'a ben kurban olayım. Bebekleri.
Hoppa.
Bir sürü kardan adamlar.
Karnı yanmış.
Sen ne yiyeceksin Ayaz?
Ha?
Erkek sen ne yiyeceksin? Senin canın ne çekiyor de bakayım.
Baby.
Yumurta pişirsin mi?
Ne?
Yumurta pişirek de yiyin.
Yok.
Sosunla.
Eee.
Oy oy.
Kardan adamlar basmış.
Ay.
Çay demleyeyim, bunlar uyursa sizin hemen çaylarınızı için.
Oh. Oh.
Ben yine dururum yukarı.
Buralar mı
Tamam, bunları yaptık.
Aşağıya.
Kardan adamlar efsane oldu
Şey,
Bu mu oluyor yani?
vallahi. Yürüsene.
İyi.
Montumu
Aşağı yukarı diyorum da oluyor.
Hayır, kardan adamlar basıyor. Oha. Dur, kürek alacağım arkadaşlar. Kürek kürek alacağım.
Fazlası bu. Ha, çocuk su, çocuk suyu biz alamıyor.
Neyse ben burada videoyu kapatayım arkadaşlar.
Hani burada yiyor.
Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın.
Yukarıya çaydan alıyor. Şu adamdaki bardaklar alıyor.
Unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.